Hocanın, şeyhin, kısacası din adamının namahrem bir kadına dini anlatması nasıl olur? İslam'ın bidayetinde kadınların Peygamber Efendimiz'e gelerek sual sormaları, oturup dinlemeleri hicap ayeti gelmeden önceydi. 625 ve 627 yılında kadınlara örtülme emri geldi. Hicap ayeti gelince kadın erkek artık bir arada oturulmadı. Kadınlar soracaklarını zevcat-ı tahirattan sorup öğrendiler. Hadis-i şerifte Tirmizi'de geçiyor. Bir erkek yabancı bir kadınla halvet ederse üçüncüleri şeytan olur buyurulmuştur. Allah ve kıyamet gününe inanan yabancı bir kadına yalnız kalıp halvet etmesin diğer bir hadis-i şeriftir. İbn Abidin halvet haramdır. Mescit gibi dışarıdan içerisi görünen umuma açık yerlerde yalnız kalmak halvet olmaz buyuruyor. Resulullah Efendimiz 632'de vefat etti. Demek ki Peygamber Efendimiz tesettür ayetinden 5 yıl sonra vefat etti. Ondan önce tesettür yoktu. Önceki hayatını anlatıp Resulullah kadınlarla oturup konuşurdu, kadınlar açık gezerdi demek yanlış olur. Kur'an-ı Kerim'in 17 yerinde Resulullah'a ittiba, itaat, ona muhalefetten sakınma emrediliyor. O halde Allahu Teala'nın Resulüne tabi olup onun bildirdiği şekilde tesettüre riayet etmelidir. Şeyh Efendi dini hanımına anlatmalı, hanımı da diğer hanımlara anlatmalıdır.